Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubayazıt Pazar tarafından buraya balık, balıkta çalışacak bir tane çırak lazım. Ee, ne, ne, ne ne yapacak?
Ve burada işte garsonluk yapacak, elimizin altında olacak, servise gidip gelecek. Bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Evet, başka? Arkadaşlar, eğer balıkçıda çalışmak isteyen buraya gelebilir. Bahattin abi kendisi de buraya sahibidir. Bir numaranı söyleyebilir, seni arasınlar.
sıfır beş otuz bir iki yüz yirmi altı otuz altı otuz. Bu numarada ulaşabilirler.
Evet. Evet, bu numarasıdır. Eğer kim çalışmak istiyorsa buraya gelebilir. Burası Ağrı Doğubayazıt Pazarı tarafıdır.
Deniz Balık Evi.
Deniz Balık Evi. Şöyle görüyorsunuz, ben yeri de size göstereceğim. Belki net bakarsın, işte şöyle çalışacak olan yer burası. Eğer çalışmak isteyen bir de üst katta üç katlıdır. E, onun için eğer çalışmak isteyen direkt Bahattin Bey'le görüşebilir. Şöyle ben şimdi üst katı da çekeyim. Dükkan burası da, eğer çalışmak isteyen dükkan burası. Şöyle şöyle Deniz Balık Evi yazıyor. Dükkan burası. Eğer çalışmak isteyen e, Bahattin Bey'i söylediği numarayı arayabilirsiniz. Numaranı yine en son yine bir söyle Bahattin abi. Numaranı yine en son söyle.
Ee, tek, tekrar numaramı söylüyorum: sıfır beş otuz bir iki yüz yirmi altı otuz altı otuz. Deniz Balık Evi.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, çalışmak isteyen bu numarayı arayabilir. Yani e, kendisi çalışacak eleman arıyor. Bir şey diyor musun?
Yok, teşekkürler. Allah senden razı olsun. Vedat abi, sen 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 doğu, sen Doğu Beyazıt'ın gülüsün baba.
Kendinize iyi bakın. Doğu Beyazıt'a hepinize selamlar. Allah razı olsun. Görüşürüz. Kendine çok iyi bakın.
Benim başımla beraber gelmişsin.
Görüşürüz. Hepinize hayırlı günler.